Neyse 42 dakika bence fena değil podcast için. Ya bunu toparlayıp McDonald's'a gidelim o zaman biz. Ama bu sefer dolmuşa binmeyeceğiz.
<laughs> Anlatın ne olur abi.
Anlayan anladı.
Anlatın ne olur. Ben anlatayım mı?
Anlatayım mı? Dur ben anlatayım, tamam.
Bu sefer ben anlatayım.
Tamam anlat.
Arkadaşlar şimdi biz McDonald's'tan çıktık agalarla. Ege ilacını almayı unuttu. Ben de yürümeye üşeniyorum.
Şey adresimizi vermeden söyle bu arada. Detay vermeden anlat yani.
Arkadaşlar İstanbul Caddesi'nde <laughs> şaka şaka.
Yalan söylüyor. Uyda bu yazmaya başladı.
<laughs> Arkadaşlar dolmuşa binmişiz. Dolmuşla zaten bizim siteye gitmek 40 saniye.
Hı-hı.
Arkadaşlar dolmuşu o kadar kötü kullanıyor ki arkadaşlar adam dönecekti, döndüğünü gördüğü halde bir fren yaptı. Ben neredeyse düştüm, Ege beni tuttu. Sonra biz, evet kafamı vurdu.
Kafana vurdum bu da.
Sonra biz çıktık. Şoför çok kötü kullandığı için para vermedik. <laughs> Şoför kornaya bir bastı. Bir 15-20 saniye sonra bize parayı ver lan diye bağırdı. Sonra Ege'de ha pardon dedi. Sonra Ege'de dedi ki 55 çıktı abi dedi. Abi de ananı sikeyim dedi. <laughs> Sonra <laughs> Ege'de kolay gelsin dedi giderken anne senin ananı sikeyim abi dedi.
Ne duymadı onu ama.
<laughs> Keşke duysaydı.
Çok eksik anlattım. Ben eklemeler yapayım azıcık. Güzel anlattın da birkaç detay var. Şimdi şey diyecektik biz. Hani şoför abiden rica edelim. Hani Tunca'nın parmağı sakat. Hani yürümesine çok engel değil ama olsun. Ben
Parmağım ağrıyor orada.
de ilacımı almadım. Başım ağrıyor. Yürümek istemiyoruz. Yürüyerek 10 dakika falan. 10-15 dakika. Şoför abiden rica edelim. Bizi bıraksın. Hep inanılmaz yakın diye şey ettik. Girdik.
Arkadaşlar bir dakika. McDonald's şuraysa City Hub şura.
Şey yazacaklar yoruma. Yarram niye yürümediniz o zaman <laughs> diye.
<laughs>
Ya şey işte. Ya <laughs> sence ne yapıyorsun oğlum? Ya <laughs> ya bak. Ya işte abiden rica edecektik. Dolmuş çok dolu. Hani vallahi uydurmuyorum. Tunca'ya dedim ki Tunca suyumu veriyorum. Tunca sağlam tutun. Suyumu tut. Sakın düşme, ben abi ben gidip geleceğim. Ben bir yolculuğa çıkıyorum. İnsanların arasından geçip abiye gidip geleceğim dedim.
Böyle anlatınca biraz epik oldu da şey yani harbiden tut suyumu Tunca sağlam tutun ben bir gideceğim dedim. Çünkü hani harbiden dolu yani önümüzde bir sürü tutunamadın da zaten aynen.
Ben ama oraya tutamazdım. Oraya tutamazdım da.
Tutunamayanlar en sevdiğim dizi. Ya şey işte kitap mıydı bilmiyorum. İsmini biliyorum sadece.
<laughs> Hadi anlat.
Ya neyse işte suyumu verdim. Gidiyorum adama hani geldik mi falan hani o kadar yakın ki çünkü Tunca'ya Tekno diyecektim. Huzur içinde Tekno Blade. Şey Tunca'ya suyu verdikten sonra camdan bakıyorum geldik mi lan diye. Daha 10 saniye oldu. Bak harbiden her şey çok hızlı oldu. Adama gideceğim. Şey yapıyorum. Çok kalabalık birileriyle falan konuşuyor. Adama doğru geçeceğim. Hani bomboş olsa direkt söylerim abi diye. Bir sürü insan var. Ben de içine kapanık bir insan. Çekinebilir misiniz falan demek için cesaret <laughs> topluyorum kendimde.
Oğlum niye cesaret topluyorsun? Bana söyleseydin ya.
Doğru, sende çekinme yok. Bugün restorandayız. Ben adama sesleniyorum. Abi bakar mısın? Bakar mısın? Abi dedi direkt. Adam baktı. Adam da çekinme utanma yok. Abi bak dedi, baktı adam. Evet, sana danışsam farklı olabilirdi. Ya gerçi olmazdı çünkü hani hikayenin sonrasında öğreneceğimiz üzere adam çok ters bir adam. O yüzden bizi salmazdı yani. Ama hani ne yapacaktı? Sonuçta hani buraya kadar geldik yani. Bizi kovacak mıydı zaten, götürdüm. Salak adam. Neyse işte adama gideceğim. Uzun uzun anlatıyorum da bunların hepsi 30 saniye içinde falan oluyor. Adama gideceğim. Adam bok gibi kullanıyor. Gereksiz bir fren yaptı. Patlattı. Yani gerekli araç kullanmadım. O mentaliteyi bilmiyorum. Belki çok gerekli bir frendir. Ama biz çok tedirgin olduk. Dolmuşta ilk kez böyle bir şey yaşadım. Herkes bir savruldu böyle bir dalga şeklinde. Tunca düşüyordu. Ben tuttum Tunca'yı. Tutmasam düşüyordu.
Kafamı vurdum.
Kafasını vurdu. Sonra da Tunca'nın iyi olduğundan emin olmaya çalışıyorum. Sonra adama gitmek için şansımı bir daha deneyeceğim. Adam yolcu almak için durdu. Bunların hepsi 30-35 saniye içinde oluyor bu arada. Durdu, inelim bari dedik amına koyayım. Ben hani adamla konuşamadım. Çocuk ölüyordu. Biz gidelim. Gittik. Adam orospu çocuğu o kadar yola dikkat etmiyor. Kimin binip indiğine dikkat etmiş. Diye kornaya bastı bizi görünce. Ters tipsiz bir adam Tunca hatta.
Ama arkada kalmalıydık bence. Görmezdi. Arkada kal.
Yok, adam dikiz aynasından kimin bindiğine kimin indiğine bakıyor hem. Hani şey hani suç işlememeyelim oğlum adam hani biz gizli gizli gitmeyi planlamıyorduk ki adamdan rica edecektik yani arkada kalalım da.
Gizli gizli gitmeyi planlamıyor muyduk?
Gizli gizli adama oğlum kaç dedim mi adama diyelim diye ben.
Ya bir git ya, sen parasız binelim dedin.
Parasız binelim abi, 40 saniye şuradan bırakır mısın, para vermeyelim diyecektik işte. Adamdan o yüzden rica ediyoruz. 40, hani yoksa şey mi diyecek? Abi 40 saniye mesafe gidip 60 lira para vermemize izin veriyor musun diye soracağımı düşünüyordum.
Evet, 60 lira verdik arkadaşlar.
Ha, kişi başı 30 lira, evet. Ha bir de bunun yanında doğru o etmen de var. 55 liramız var 60 lira yerine. Ondan dolayı da adamdan rica edecektik. Çünkü hani ben daha önce çok iyi bazı durumlarda çok iyi dolmuşçularla karşılaştım. Param yok abi ya da yanlış yöne binmişim abi. Yanlış yöne bindiğimde paramı bana geri verdiler mesela. Herkes yapmaz onu. Sen şu tarafa bin dediler. Nereden bineceğimi gösterdiler doğru yola falan İstanbul'da. Oluyor yani, düzgün insanlar da var. Ben de hani hem toplu taşıma, hani taksi olsa anlarım da o kadar da dert değil hani taşıyorsun yani insanları. Ben orada hani bize bir güzellik yapsan 30 saniye hiçbir şey olmaz diyebiliyorum. Ağırlık başına taşıdığı insan başına harcadığı petrol de artmadığı sürece ki sanmıyorum öyle olduğunu.
Arkadaşlar
Dur lan dur, dur unutmadan söylemem lazım. Neyse işte adam dit diye kornaya bastı. La para vermedin dedi. Ben de abi bok gibi kullandın falan filan işte bu anlattığımız şeyleri 5 saniyede özetleyemem gerekiyor.
söylemedi.
Hani o an davranmam gerekiyor. Ne desem ne desem. Abi bok gibi kullandım mı diyeyim. Abi seninle konuşmayı unuttuk mu diyeyim. Ne diyeyim diye düşünüyorum. Ben içine kapanık bir insan dediğim gibi şey yapamadım. Bir de hani arkadan arabalar falan geliyor. Adam durdu bana hesap soruyor. Şey yaptı. <laughs> Unuttuk abi dedim para vermeyi.
<laughs>
Ne kadardı dedim. 60 lira dedi. Çıkardım verdim 55 liraya. Abi 55 lira çıkıyor dedim. Aldı parayı, ananızı sikeyim sizin dedi. Dedi değil mi? El kol yaptı.
Evet.
Ananızı sikeyim sizin dedi. Bastı gaza gitti.
<laughs>
Ya daha çok ananızı sikeyim şeklinde. Ananızı sikeyim sizin lan, sikeyim lan şeklinde dedi.
Bir de yanında bir tane adam var adamın.
Ha o adam adamın üzerinden oluyor. Parayı adamın üzerinden uzatıyorum, yandan alıyor falan. Adam şahit oldu buna. Neyse işte adam parayı verdim, küfretti bize. Sonra uzaklaştık oradan. Ben sağ ol abi dedim galiba hatta da dedim. Öyle bir şey dedim mi? Sağ ol abi dedim.
<laughs> Sagoluyorum deseydin.
Sonra
<laughs>
Tunca çık evimden. Ya işte neyse ben de dedim ki neyse ben de senin ananı sikeyim abi dedim ama yüzüne diyemedim çünkü götüm yemedi.
Ben derdim.
Sen der miydin? Diyemezdin.
Derdim.
Sen de korkak bir adamsın bazı durum der miydin?
Derdim.
Peki. Hadi. Yani gördüğümüz ilk dolmuşçuya küfür edelim. Hayır, şaka yapıyorum. Hayır, hak etmeleri gerekiyor.
Ben okulda arkadaşlarım yanında bile osuran bir adamım, ne oldu?
Neyse. Doğru, az önce benim yanımda da osurdun.
Ama sen benim kuzenimsin, bir şey olmaz. Gerekirse yüzüne osururum.
O kadar samimi olmayalım bence ya. <laughs> Ya neyse işte bunu Instagram hikayesinde de anlatmıştım.
Rina.
Ne diyorsun oğlum?
Rina.
Eyvallah.
Rina. Rina.
Saat kaç?
Kovalamaç. Ya neyse, Insta'dan bakabilirsiniz. Tunca adamın robotunu çizmişti. Adamın ne kadar
Onu silmişsindir. O gitmiştir.
gitti de benim tüm storyler kaydediliyor bak. IRL 2.
Ne?
Bak yükleniyor.
Biliyorum oğlum. Kaydetmişsindir diye bilmiyorum. Heh.
Bak son attığım story Tunca adamın robotunu çiziyor. IRL 2'ye bakarak görebilirsiniz. Artık bir yerinde. Bu olayı orada da anlattım. Yaşar yaşamaz anlattım orada. Ondan dolayı biraz daha heyecanlıyım oralarda.
Ben dışarı Ege olayı anlatırken dışarıda internetim yok, sıkılmışım. İnternetsiz oyun oynuyorum.
Ha şey bir de Tunca 2 saniye otursan suyumu doldurup geleceğim dedim. Oturdum story çekmeye başladım. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Arkadaşlar 3 dakika dışarıda bekledim.
Daha uzun bu arada. <laughs> Özür dilerim seni beklettiğim için de.
Bir dahakine ben seni şurada bekle.
Annemi niye karıştırıyorsun şimdi?
Ana mı kalktım lan? Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Aynen bu kadar olsun. Bir saat yapmışız yine.